Gelmiyor mu?
Çağırmıyor. Baba bak.
Hı.
Bak. Baba.
Babayla zor yarışırlar. kırk dört lira geldi az önce.
kırk dört lira gitti mi?
Ha, geldi. kırk dört lira geldi az önce.
Aa süper.
He. İki kişi at, yirmi iki yirmi iki yaptı.
Ya. Ne? Ben bile o kadar kazanamıyorum.
Babam az geliyor ama çok para atıyor. Kalp atıyor.
Teşekkürler. Beğenen ellerin dert görmesin.
Bir kişiyiz. Niye yorum atmıyorlar?
Bilmiyorum ki, Fatma'dır belki.
Yorum atsana.
Hadi. Hadi yine. Hadi yine.
Hadi yine.
Baba yine.
Getir ben atayım. Acıtıyor.
Ya.
Bu çocuğa anestezi vermişler. Acımıyor.
Bediha hoş geldin.
Dede mi?
Baba yine.
Bediha.
Diyor. Ha, hadi altın giyiyor.
Hadi.
Baba ben de beni de sıkmaya başladı. Altını giysin.
Hadi giy babacığım onu. Cio. Nesrin.
Aşkım. Ne?
Giydirsene.
Hadi abi bak abi bak.
Ha o Bediha Fatma'ymış ya.
Bediye Fatma mıymış?
Aha, buraya getirme daha.
Lan tipini gösterirsin.
Hmm. Al.
Tamam bırak bırak.
Babacığım yayındayım, görmüyor musun?
Bırak bırak.
Dur oğlum.
Tipini görürler lan çık. Tamam hadi kaysın boş ver. Tamam bırak bırak. Eymen bırak bırak. Bırak kaysın tamam.
Baba. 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 Hadi baş. Baba şabak.
Blur koyamıyoruz mu?
Baba hadi şabak.
Bilir ne ya?
Blur.
Hmm.
Baba.
Annemin ismi onun hesabı. He.
Şabak.
Savaş.
Aa Fatoş aşkım ne yapıyorsun bir tanem? Kapçıklar kapçıklar. Fatma'dan kapçıklar geliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu yayını bir beğenelim, bir abone olalım arkadaşlar, size zahmet. Evet, biz burada yayın yaparken Cihangir ne yapıyor? Biz yayın yaparken Cihangir ne yapıyor? Evet. Bütün elbiselerin anasını ağlattı.
Aşkım sen niye bana atıyorsun lan? Ay bu da deli. Ay bir tane akıllı yok. Herkes deli ya. Herkes deli. Selamun aleyküm.
Yastık savaşı. Haydi. Elbise savaşı.
Ha iyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Battaniyeyi de sarsak.
Abo abo vallahi ne abo.
Bak bak şöyle yapacağım.
Beni hemen Bakırköy Sinir ve Ruh Sağlığı'na götürün arkadaşlar. Daha fazla kaldıramıyorum şu olayları.
Cihangir bak gel ne yapacağım bak. Bak gel.
Olaylar bir bitsin, düzeleceğiz inşallah.
Gel. Bak dur. Bekle. Bekle.
Olaylar
Bekle.
<laughs> Olaylar bir bitsin, düzeleceğiz inşallah be.
Bekle. Bekle dur.
Aa, bir tane koca alıyorsanız böyle kafadan kırık olacak işte kocanız. Kocamız böyle.
Akşama kadar eğleneceğim.
Ha?
Akşama kadar eğleneceğim.
Kocamız kafadan kırık olacak arkadaşlar. Evet selam Taha.
Dur dur.
Taha hoş geldin. Selam demiş. Aleyküm selam Taha. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir keşfete düşelim be.
Savaşa devam. Savaş.
Ama şunu giydirerek dişine yap.
Bir keşfete düşelim arkadaşlar ya.
Giymiyor babacığım, ne yapayım?
Size zahmet.
Giymiyor.
Canlarım benim, hoş geldiniz. Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Şu evi bir gönüllü temizleyebilir mi şu evi ya? Şu evi bir gönüllü temizleyebilir mi? Şu evi bir gönüllü, gönüllü bir arkadaş şu evi bir temizlesin be. Allah'ım, iki erkek çocuğuyla evin hali. İki erkek çocuğu. Cihangir'i gösteremiyorum. Cihangir'in üstü gitmiş. Ha, keşfette miyiz? Teşekkür ederiz. Diyarbakır'dan var. Diyarbakır'a selamlar, saygılar efendim. Evet, Diyarbakır'dan bizi izleyen var. Güneş Çelik size selam ver. Evi temizlesen, ha, temi, evi temizle temizle. İki tane erkek çocuğu var. Nasıl temizleyeceksin? Bak, bak.
Babam da, babam da bir üç.
Bak şu, şu, şu hareketlere bak. Şu hareketlere bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Bütün dolabı getirmişler buraya. Ay, ay kız, kız ne yapıyorsunuz?
Tamam dur lan.
Arkadaşlar hoş gel. Ah, Bursa'dan katılan var. Bursa'ya selamlar, saygılar efendim. Abla çok yalnızım demiş. Yalnız değilsin ablacığım, biz buradayız. Ablacığım niye yalnız olasın? Ee, merhabalar ya. dört bin saati nasıl geçtiniz demiş. Hmm, merhaba. Ee, biz short'la dört bin saat değil izlenmeyle geçtik. Dör, e, izlenme yaptık.
Yastık savaşı.
Arkadaşlar para kazanmanız e, ya dört bin saatlikte yol oluyor ya on, on milyon izlenmeyle oluyor. Biz on milyonu açtık. dört bin saati açmadık. on milyon izlenmeyle açtık. Hmm, buna da arkadaşımıza da buradan bir şey yapalım.
Aa, hoş geldiniz canlarım benim. Ablanın güzelliği şaka mı? O senin gözlerinin güzelliği bir tanem. Abla burnun çok güzel. Sen daha güzelsin. Kız gözleri çok güzel. Abla bir anda yetmiş altı oldu izlenme. Hevallah. Ablacığım yetmiş altı izlenme.
Ay. Bir şey oldu mu?
Ay kafaya tahtayı vurdu.
Dur bakayım.
Aha Eymen bayıldı. Eymen bayıldı.
Babacığım gel bakalım kalk.
Kalkamıyorum.
Para kazanmayı hiç açmadım.
Gel bakalım gel yanımdan gel. Bakayım.
Arkadaşlar para kazanma açmak sabır işi, devamlılık işi.
Bir şey oldu mu?
Devamlı video attığınız zaman bir zaman sonra YouTube sizi keşfete düşürüyor.
Bir şey oldu mu? Odun vurdu kafasına. Odun vurdu.
Ve içerik çok önemli.
Özür dilerim babacığım.
İçeriği devamlı aynı içerikte çekmeniz lazım. O zaman para kazanmanızı açabilirsiniz arkadaşlar.
Savaş. Savaş. Gel o odun oradan çık.
Çıkıyorum her gün.
Odun oradan çık.
Her gün okuldan sessiz sessiz çıkıyorum, geliyorum. Yanı da ses sen de. Hmm, sessiz sessiz. Abla YouTube'dan video nasıl çekilir? Normal video çekin arkadaşlar, YouTube'a yükleyin. Normal video.
Dur dur dur.
Aa, iyi canım benim.
Dur dur dur.
Ablacığım sen nasılsın Taha? Davut Seyit, Davut Seyit demiş. Davut Seyit hoş geldin Davut Seyit. Abla kocam ve çocuğun deli mi? Deli deli. Deliler bunlar ya. Baksanız arkadaşlar. Baksanız şu evin haline.
Yavaş lan.
Koltuğumu da yaş etmişler.
Yavaş et babacığım.
Ay ay. Ay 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 Cihangir'i göstermiyorum.
Yastıkları boş ver, yastık yok.
Cihangir'in üstünü giydirin. Cihangir'i de göstereyim. Evet.
Yastık. Yastık savaşı baba.
Bakayım bir.
Baba.
Tamam boş ver.
Evet arkadaşlar hoş gel. Evde üçüncü savaş, üçüncü Dünya Savaşı mı var? Evet ablacığım üçüncü Dünya Savaşı var evde. Şu küllüğü şuraya koy. üçüncü Dünya Savaşı yapıyorlar. Koltuklar ölmüş, öldü koltuklarımı hep ıslattılar. İşte biz de böyle anne babayız. Hiç karışmıyoruz. Evin anasını ağlatsınlar işte.
Baba hadi.
Hiç karışmıyoruz.
Hadi.
Evin içinden geçtiler.
Hadi. Hadi.
Yani böyle anne babayız. Kapat. Aa, şu, şu lan diyeni bir engelleyelim.
Hadi. Hadi yastık savaşı.
Bak mesela şu, şunu bak engelledik gitti yani. Niye lan diyorsun ablacığım?
Hadi yastık.
Bak gitti. E, Mehmet Bey, e, Mehmet Bey yayındayız şu anda. Mehmet Bey lütfen saygılarınız. <laughs> Arkadaşlar yayını beğenelim. Ay yüz otuz dokuz kişiyiz arkadaşlar. Yayını beğenelim.
Hadi bir gösterelim kendimizi.
Şu yakışıklı için beğenek.
Bir parmakları çalıştıralım.
Bir parmakları çalıştırın kocacığım söyle. Heh, bir parmakları çalıştırak.
Hadi bir beğeni yapalım.
Hadi.
Bir keşfet atalım kendimize.
Hayatta en sevdiğiniz kişi kim? Herkes onu yazsın. Hayatta en çok sevdiğiniz kişi kimdir?
Allah! Allah!
Ben de seni çok seviyorum Deniz Ada.
Bakalım herkes.
Ben de seni çok seviyorum.
Deniz adam be.
Ev öldü ablacığım. Ev öldü, öldü. Ev. Bu evi boş verin ya.
Lan lan lan.
Kendinize odaklanın. Evi boş verin.
Ay, annem demiş canım benim. Annem, ah kuzum benim, yavrum benim.
Evvelden şüpheli.
Evlendim.
Arkada ah, ah annem yazmış.
Ha.
Tuvalete gidelim.
Herkes annem yazmış. Ay ne kadar güzel. Annem, annem, ablam.
Ne?
Abla, abla sensin demiş canım benim. Bu dünyada en çok sevdiğiniz kişi kim arkadaşlar?
Baba.
Gerçekten kalpten ben bunu seviyorum dediğiniz kişiye gidin sarılın bir an önce. Ben bunu çok seviyorum dediğin kişiye sarılın.
Allah sarılamayız ki.
Evet Fatmacığım kim?
Yastık savaşı.
Senin en çok sevdiğin kim ablacığım?
Hadi siz oynayın.
Fatmacığım söyle bakalım. Senin en çok sevdiğin kim?
Ne yapayım bunu? Ne yapayım?
Atacağım.
Annem Feride Özdinç Defne.
Atacağım.
Annem Feride Özdinç Defne. Abla bir kötü bir şey yazdı, engeller misin? Hangisi ablacığım, göremiyorum. Ee, kim kötü bir şey yazdı? Ee, canlarım benim hoş geldiniz. Abla annem yazmış.
Ben
Ay çoğunluk kişi annem yazmış. Bu anneler ne kadar kıymetli.
içine.
Annelerimizi Allah başımızdan eksik etmesin arkadaşlar. Allah temizleyemem. Evden daha önemli işlerim var arkadaşlar benim.
Acaba babaanne burada mı kalacakmış?
Ev temizleyip ne yapacağım ya? Evi temizle yarın yine aynı. Bakın evi temizle yarın yine aynı yani. Nasıl temizleyeyim ben evi?
Temizlersen yarın daha kötüsüyle geliriz.
Bütün dolabı getirmişler buraya. Sensin abla demiş Yiğitcan. Teşekkür ederim bir tanem. Ah ah gözlerim yaşardı. Arkadaşlar şu yayını bir beğenebilir miyiz be? Bir keşfet atalım. Abla Eylül der misin? Eylül canım hoş geldin. Sefalar getirdin. Arkadaşlar iki yüz kişiyiz. iki yüz kişi ve on üç beğenimiz var. Neden böyle çok az beğenilerimiz?
Niye iki yüz değil ki beğenimiz?
Ne? Ne?
Niye iki yüz değil ki beğenimiz?
Baba.
Gözüme
İniyorum baba.
İyin, dikkatli.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
İniyorum.
Dayanamam. Bana bir temizlikçi gelebilir mi? Bir yardımcı gelebilir mi? Şu evi beraber temizleyelim. Bir yardımcı.
Ben Neydi?
Birazdan beraber temizliyorsunuz. Te- bakalım arkadaşlar.
Ben
Evet.
Ellerimi temizle.
Evet şimdi nasıl temizleteceğimi buldum. Şu yayın yüz beğeni olursa temizleyeceksiniz. Yayında temizleyeceksiniz evi.
Kabul.
Ve hayatta bir bardağı kaldırmayan insanlar. yüz beğeni gelirse arkadaşlar burayı temizleyeceklermiş. Kabul dediler. Ne olur yüz beğeni gelsin. Ne olursunuz.
He.
Ne olursunuz şuraya yüz, yüz beğeni gelsin. Evi temizleyeceklermiş. Üç erkek dağıttılar. Bana bırakmasınlar.
Hadi bakalım görüşürüz.
yüz beğeni gelsin, evi temizleyeceklermiş.
Nesrin abla. Nesrin abla yeni ayakkabılarımı çekse.
Gözünüzün önünde temizleteceğim. Heh.
Yeni ayakkabılarımı çeksene, yeni aldım.
Evet.
Evet, yeni ayakkabıları Eymen'in. Evet, çok güzelmiş. Fiyaka ama elbiseleri çiğneme ablacığım. Arkadaşlar hadi yüz beğeni gelsin. yüz beğeni.
Gel git çık da biraz da ben atayım.
yüz beğeni ev temizleteceğim bunları. yüz beğeni ev temizleteceğim.
Oğlum aşağıda insan var. Sessiz olun. Abla Eymen. Ha, evet.
Ne diyor?
Abla Eymen'i çok seviyorum diyor.
Kim diyor?
Fatma.
Ben Fatma ile konuşmuyorum ki.
Evet, Fatma Kılıç. Abla adımı okur musun? Miraç demiş.
Fatma, Fatma neden soyadı Kılıç değil?
Arkadaşlar şurayı bir yüz beğeni yapalım. Şu evi temizleteceğim be. Hadi ya ne olursunuz beni bak mahcup etmeyin.
Kılıç.
Canlarım benim. Ablalık Allah sizi sevdiğinize kavuştursun. Şuraya yüz beğeni olsun. yüz beğeni arkadaşlar.
Fatma seviyorum demiştir. Fatma Kılıç da başkasıdır.
Arkadaşlar yüz beğeni olsun şurası.
Evet, evet, seviyorum bana ne?
yüz beğeni.
Gelmez, gelmez. He.
Gelir ya.
Evet. Evet, öyle, öyle.
Ne olursunuz canlar yüz.
Gelmez.
yüz beğeni olur mu şurası? Ya şurayı temizleteceğim ya. Şuraların haline bakın. Gözünüzün önünde temizleteceğim. Ağlayacağım şimdi. yirmi birde kaldık. yirmi birde kaldık. yirmi bir beğeni. Hadi yirmi iki olsun. Ay yirmi iki beğeni oldu. Hadi arkadaşlar ev temizleteceğim. Ev temizleteceğim.
Hoppa.
Gözünüzün önünde ev temizleteceğim. üç tane erkeğe. Hadi kızlar bastırın. Benim kızlarım bastırır.
Bastıra bastıra.
yirmi dört oldu.
Muhammed, Muhammed adını okuyorum. Muhammed yirmi dört beğeni.
Erkekler kısmı.
Arkadaşlar hadi kızlarımı göreyim ben.
Gelmez.
Hadi kızlar.
yirmi altı oldu.
Gelmeyecekti.
Şuraya yüz beğeni yapalım arkadaşlar. yüz beğenimiz ya. Hadi lütfen. Lütfen arkadaşlar. Abla Hilmi der misin? Hilmi, Hilmi, Hilmi kardeşim beğeni, beğendin mi kardeşim benim? Arkadaşlar hadi yüz beğeni gelir mi?
He.
Hadi yastık ya ben.
Gel.
Yastık savaşı.
Nasıl temizleteceğim sana yüz beğeni gelirse evi görürsün sen.
Hadi bakalım. Gelmez ki.
Görürsün sen nasıl temizleteceğim.
Hadi yastık savaşı.
Bildiğim bal dök yala yapacağım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şuraya yüz beğeni yapalım size zahmet kurban açacağım.
Çok çok.
Bak.
Oğlum daha da çok dağıtıyorsunuz. yüz yirmi iki kişiyiz. Herkes bir beğeni yapsa zaten olacak arkadaşlar. yüz, yüz yirmi iki kişiyiz.
Gene mi vurdun kafayı? Bak. Atma lan.
Arkadaşlar lütfen lütfen haydi ya lütfen. Aa, lütfen arkadaşlar yüz beğeni. Bak daha da maf. Aa Cihangir. Ah. Aşkım bana atıyor. Attırma bana.
Bana at bana.
Yayın yapıyorum. Git şurada oynayın. Ay elbise.
Bak.
E kız yirmi dörtte kaldık. yüz beğeni nereye, yirmi dört ne be ya?
Süper
Arkadaşlar hadi lütfen.
Ha, ben yüz beğeni yaptırayım, sen temizle.
Kim?
Sen.
Tamam yüz beğeni.
Arkadaşlar bir destek olun. Nesrin'e temizlettirelim burayı. Hadi bir. Durun lan. Lan çocuklar durun.
No speak English. Hadi bir beğeni yapın. Bir gösterin kendinizi. Herkes ikişer kere bassa oluyor zaten. yüz on bir kişiyiz.
Tek yaramaz Cihangir, biz bir şey yapmadık.
Hadi gösterin kendinizi. Şu kardeşler vlogu engelleyelim.
Haydi arkadaşlar.
Nereden engelleniyor?
Haydi bebe.
Engelledik.
Haydi arkadaşlar.
Ne kardeşim yok, ne yaptı? Ne yazdı ki?
Kötü kötü söz yazmış. Bak.
Haydi bebeler. Haydi. Aa, da.
Hadi bir beğeni yapın.
Aa, yüz beğeni olur mu sizce?
Kırılsın İlayda, boş ver.
Ne kırılacakmış?
Kamera. yirmi dokuz olduk. Hadi bir şey kalmadı.
Lan yapma lan.
yetmiş bir, yetmiş bir kaldı. iki yüz kırk beş.
Cihangir.
Emine, biz de sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Ulan Cihangir. Ulan burnunu, burnunu çakata sürüyor.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Vur davula davul. Cihangir davul çalıyor şu anda.
Üstünde giymiş ki göstererek üstünü ne yapıyor, ne savaşlar açıyor. Bak, bak abinin üstü giyinik, babanın üstü giyinik.
Hadi bir gösterin kendinizi.
İçerisi sıfır ama şu an Cihangir üstünü giyinemediği için çekemiyoruz.
Evet. Hadi. Ama atmayın, ben bir lavaboya gideyim. Ay. Ay.
Nesrin abla giydir şunu ya.
Biz de sizi çok seviyoruz. Zurna al patlatın bir roman havası. Bence de bir roman havası.
Roman olur yazsa.
Hayri Songül okusana diyor. Okuyorum ya Hayri. Bak kıracak onu, kıracak. Ka Kayağı var, onun üstüne zıplıyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Emine sağ ol, iyi ki varsın. Hello, how are you?
Benim.
Şunu versene. Şuraya koyayım telefonu. Elimde tutuyorum, yoruldum.
Roman olur yaz.
I am sorry, speak English. Ben üzgünüm, İngilizce konuşuyorum. No problem ama no speak English.
Ne dedi?
Üzgünüm, ben İngilizce konuşuyorum diyor. Ebrar teşekkürler. Gel. Hadi yüz beğeni yapalım da burayı bir nesne temizlettirelim eve. Bakın göstereyim eve.
Bekledi. Göster.
Aa!
No speak Korea. Speak Turkish.
Baba, baba yapıştı.
Ne yapıştı? <laughs> Güzel oldu.
O neydi? O ne?
Güzel, güzel oldu.
Bakayım.
Yapışıyor.
Çakal Efe'lerden getirmiş.
He.
Efe'nin duvarında da bu vardı. Ice English.
Arkadaşlar nereden katılıyoruz? Memleketler nereler?
Onu.
Onu kırana kadar uğraşacak. Evin anasını ağlattılar.
Alamıyorum.
Ne oldu?
Alamam.
He?
Alamıyorum.
Lan. Ay.
Ayağın mı girdi oraya?
Üç.
Ulu Bey, Türkiye. Türkiye'nin neresi?
Cihangir yapma.
Hadi kapatayım daha. Arkadaşlar yüz beğeni gelmiyor. Kapatayım. Abi Türkiye çok güzel bir yer. Bekleriz gelirsen. Sen bizim camide imamlık yapmış olabilir misin? Tabii ben önceden imamdım zaten. İyilik Muhammed, senden ne haber? Bak. Allah iyilik versin. Sen de cansın. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum kocaman. Kendinize iyi bakın.
otuz üç beğeni var daha. Kapatsak mı? Kapatmasak.
Kerem aleykümselam. Aha.
Allah'ım ya Rabbim. Bu çocuktaki enerji şeyde yok. Atomda.
İşim var ama kapatıp işlerimi halledeceğim ya.
otuz beş oldu.
Evet evet.
Yüz beğeni gelmiyor ki.
Evet, yüz beğeni yok, otuz beş şu anda.
Gelse daha çekeriz de yok. Olmuyor, çıkmaz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Gelmez ki, niye gelecek?
Görüşürüz.
Anne bu telefonu telefonu ver.